Selam Softiyelerim, bugün Jennie'nin üvey kardeşi mi var ona bakacağız. Bildiğiniz üzere kızlar dünyaca ünlü yıldızlar, yaptıkları birçok hareket trend oluyor, üstlerine giydikleri veya kullandıkları eşyaları bir daha bulmak neredeyse imkansız. Üyelerin arasında ana rapçi, lider vokal ve merkez üye Jennie üyeler arasında en çok staj yapan üye kendisi. iki bin on sekiz yılına solo çıkışı yaparak büyük rekorlara imza attı. Sadece Instagram gönderisi yaparak dünya trendlerine giren biri. Ayrıca ailesi de merak konusu. Jennie'nin ailesi en çok merak edilen ailelerden, kendisi tek çocuk olarak biliniyor. Jennie'nin annesi pek çok kez kameraların önüne gelmiş biri fakat babası için aynı şey söylenemez. Şu ana kadar babasını gören fan sayısı oldukça az. Jennie hakkında bilgiler veren ve verdiği bilgiler genelde doğru çıkan bir kişi Jennie hakkında bir bilgi verdi ve fanlar bu bilginin doğruluğuna neredeyse ikna olmuş durumda. Sasaeng'in söylediklerini size aktarayım. Jennie'nin annesi ve babası ayrı. Jennie bunun eksikliğini hissediyor. Ayrıca Jennie'nin babasının bir kızı var, yani Jennie'nin bir üvey kardeşi bulunmakta ve benzeri şeyler söylüyor. Bu fanların kafasına yattı çünkü size söylediğim üzere Jennie'nin annesi kameraların önüne gelen ve Jennie'nin hep bahsettiği bir kişi fakat Jennie babası hakkında pek bilgi vermeyen biri. Ayrıca eğer babası başka birisi ile evliyse bu nedenle babasının Jennie ile görünmemesi gayet normal. Aralarındaki ilişki bilinmiyor fakat Sasaeng Jennie'nin YouTube kanalı açacağı gibi pek çok bilgiyi sızdıran biri. Eğer gerçekten Jennie'nin bir üvey kardeşi varsa ileride ortaya çıkabilir ve Jennie linç yemek istemediği için bunu saklıyor olabilir. Videom bu kadardı softiyelerim, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, öpüldünüz, görüşmek üzere.